Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Hello Neighbor bütün oyunu geçiş videosunu birlikte gösteriyorum. Ve şimdi başlıyoruz. <clears throat> Allah pardon, devam dedim. Neyse, oyunu bitirmiştim en son. Pardon. Sıfırdan başlayalım. Yeni oyun. Evet. Arkadaşlar, yeni oyundan şimdi sıfırdan geçeceğiz ve bitireceğiz. Bence çok iyi oynayacağız diye düşünüyorum. Ben size hızlıca göstereceğim. Üçüncü bölüm biraz uzun sürecek. Yani video yarım saat falan sürebilir. Ya da biraz daha fazla ama bitiririz oyunu. Buraları geçiyoruz arkadaşlar. Geçeceğiz arkadaşlar burayı, onları söyleyeyim. Öyle devam edeceğiz. Hello Neighbor zaten full varsa siz de geçebilirsiniz. Ve başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, ilk yapacağımız şey şunlardan bir tanesini alın. Oyun zaten ilk kolay burası geçilebilir. Ama ben size mobilden gösteriyorum. Mobilden oynuyorsanız böyle daha kolay yapabilirsiniz. Arkadaşlar, buradan atladık. Geldik. Buradan camı kırdık ve geçtik ilk yere. Buradan geliyorsunuz. Tabloya atın. Buradan girmeye çalışın. Ben girmeye çalışıyorum. Girdim. Şuradan geri isterseniz kapıyı açın, isterseniz açmayın. Ama ben kolaylık olsun diye açacağım. Bu arada arkadaşlar part bölüm 1 ile bölüm 2'yi şey yapacağım. Bir videoda çekeceğim ama 10 like gelirse bölüm 3'ü de yapacağım. Yani ikinci videoda onu da yapacağım şimdi size. Arkadaşlar, ben size bug'lı göstereceğim daha kolay olur diye. Kısa yoldan göstermek istemiyorum. Tamam ya da evet, kısa yoldan göstereceğim arkadaşlar ben size. Böyle sesini açayım biraz daha. Arkadaşlar, kısa yoldan mı değil mi anket yapmaya çalışacağım. O zaman ben uzun yoldan gösteriyorum. Ya da evet ya, hileli göstereyim ben size, daha kolay olur. Düşünüyorum. Yok ya da olmaz ya. Ben size direkt normalden göstereyim. İki tane kutu alın şuradan. Nasıl kolaylık olursa. Ben 3 tane koyacağım.
Pardon arkadaşlar, koyamıyorum. Nasıl oldu bilemedim. Allah'ım ya Rabbim ya. Arkadaşlar sıkıntı var bende. Heh, şunu al. Şunu al. Bunu alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Böyle daha kolay olur. Tamam arkadaşlar, buraya aldık. Bundan sonrası en kolay yer. Buradan hızlıca geçiyoruz böyle. Geldik. Ve birinci bölüm çok kolay bir şekilde bitecek. Yine şunu at. Pardon arkadaşlar, biraz kötü oynuyorum. Kedimin üstünde oynuyorum. Yani öyle yattığım değil, elimi koydum öyle oynuyorum. Şimdi bunu da aldık, buraya koy. Kapıyı açtım. Anahtarı aldım. Arkadaşlar bunu alın. Çünkü Kazım Usta'yı aşağı göndereceğimiz için. Camını. Arkadaşlar o bahçede spor yaparken siz de kırın ve açın. Dışarıya çıkacaktır mutlaka. Arkadaşlar buraya kadar geliyor bazen. Koşun. Ve girdik arkadaşlar ve birinci bölüm böylelikle mahzen katına girmiş olduk. Şu an arkadaşlar part mahzene kadar inmeyi çekeceğim hatta. Şurada bitireceğim ben size. Ve bye.